Bugün günlerden 25 Ağustos Pazar. Günü 6 saat 45 dakika ile kapatıyorum. Sabah 2 test paragraf çözerek işe başladım. Birinden 2 yanlışım geldi. Diğerinde de bir yanlış yaptım. O da bu. Daha sonrasında Mert Hoca'dan geometri kampının 5. gününü bitirdim. Bugün Öklit üzerine çalıştık. Öklit üzerine çalıştık. Daha sonrasında da özel üçgenleri geçtik. Ve 11. soruya kadar geldim. Yarın dik üçgenler bitiyor. Daha sonrasında Paraf Akademi'den tamlamalarla ilgili video izledim. Onun notlarını çıkarttım. Ve buradan da toplamda 4 test çözdüm. Tamlamalarla ilgili. Böyle. İki testte sözcük türlerinin sınav provası vardı. Onları çözdüm. Evet. Daha sonrasında SML Hoca'dan bölme bölünebilme ile ilgili 4 videoyu da izledim. Ve bugün bölme bölünebilme bitti. Kazanım bakış testleri bile gayet güzeldi. Yani. Bence 3 TVDD yerine bu kitap alınabilir. Daha sonrasında ÖSYM bakışı çözdük ama ÖSYM bakışta çok fazla basım hatası yapmışlar. Mesela şurada çift sayı olduğunu belirtmemişler. 2 saat bulamadım. Bak burada da tek sayı olduğunu belirtmişler. Tek sayı <laughs> tek mi çift mi olduğunu bilmediğimiz için, pardon, tek sayı değil. 80 BC şeklinde yazmışlar. Normal 80 CB şeklinde olacaktı. O yüzden cevap 24 çıkıyordu ilk basıma göre. O yüzden bir onu düzeltmeleri lazım. Ha bak burada evet teklik çiftlik burada. Yani burada da hatalı bir şey oluyordu. Bu da 2024 AYT'nin çok benzeri. İki yolla da yaptım ben. Benim ilk yaptığım yol buydu. Kendi. SML Hoca da bu yoldan çözdü. Daha sonrasında da 4 tane SML bakış sorusu vardı. Onları çözdüm. Ardından bölme bölünebilme ile ilgili orijinalden 3 test çözdüm bugün. Bir tane kazanım kavramı, bir tane mavi testlerden beğendiğim bir iki soru vardı ve bir tane de bu.
Bölme bölünebilmeden. Güzel sorular vardı. Özellikle bak şu soru güzeldi. Yani bunlar daha çok deneme tarzı sorular yani. Ki özellikle şu denemelerde ve sınavda çıkabilir. Böyleydi. Bugün 6 saat 45 dakika çalıştım ve tempom artarak devam edecek.